Android oyunlardan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Galip. Bugün yanımda Göktuğ var ve hızlı yapı kapışmaları yapacağız sizinle. Göktuğ'yla bugün ne yapmayı kararlaştıralım dedik. Şöyle şunu kapatalım artık. Göktuğ'un adı Steve diye kayıtlı. Onu Göktuğ yapmayı unutmuş galiba. Evet. Göktuğ bir yanıma gel. Şimdi ne yapalım?
Ben ev yapmayı düşünüyorum. Uçan balonun yanına da.
Bence bir kulübe gibi bir ev yapalım. Tamam mı?
Olur.
Şuraya küçük bir kulübe yapalım. Sen diğer tarafa yap, buraya ben yapacağım. Şöyle Türk bayrağının yıldızı çok değişik olmuş. Olsun, onu sonra ben değiştiririm. Şimdi bekle, eşyalarını al, daha başlama. Kulübe yapacağız. İstersen tahtadan, istersen şeyden. Güzel bir kulübe yap. Hızlı bitireceksin. Süremiz var. 30 desek 27 geçiyor. 30'da başlasak. 30'da başlıyoruz. 35'te bitiriyoruz.
Tamam.
Yok. 30'da başlayalım.
İç dekoru.
50'de bitirelim. Aynen, iç miç hepsi yapılıyor, tamam mı?
Tamam, o zaman malzemeleri de alalım.
Ben çatıyı şununla yapacağım. Yer döşemesini şununla mı yapsam? Şöyle. Olmuş şöyle işte, döşemede şöyle bir şey olsun. Kapımız şundan olsun.
Tamam.
Cam. Sarmaşık. Şundan. Evet. Eşyaların hazır mı?
Evet.
28 geçiyor. Başlayacağız birazdan. Biz başlayalım ya. 2 dakikadan bir şey olmaz. 50 geçe bitireceğiz. 50 geçe olana kadar zaten bitireceğiz kesin. Şimdi 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 başla. Kahretsin, yanlış tahta almışız ya. Daha başlangıçta fail oldu bu. Arkadaşlar bu benim en sevdiğim kulübe çeşidi.
Şöyle. Burası tamam. Şimdi Göktuğ.
Hı?
Bir dahaki eğer bu yapı kapışmaları izlenirse ne yapalım?
İzlenirse değişik şeyler yapabiliriz yani. Tam bilmiyorum ama.
Yani güzel şeyler yapabiliriz. 2 cam, 3 camın üstü, 4 ora.
Benimki küçük.
2 cam, camın üstü 4 ora. 3 camın üstü 4 ora. Her camın yanında böyle şeyler yapın yani. Köşeleri böyle yapın. Mimar Galip söylüyor bunu. Niye diyecek olursanız birazdan ev bitince çok iyi bir şekilde göreceksiniz. Tahtayla ev yapıyorsanız bazı şeylerde zorlanacaksınız. Mesela ilk olarak böyle bir şey dizeceğiz. Nedenini göstereceğim. Çünkü tahtaların böyle beyaz şeyi üste gelmeli, yoksa böyle duruyor. İlk altına bir şey dizeceğiz, sonra üstüne yapıyoruz. Gökte obsidyenleri kırma sakın. Tamam mı?
Tamam. Onları kırmamaya çalışıyorum.
Evet, bu da böyle. Yani şöyle olacak. Şimdi biraz hızlanmamız lazım. Yoksa Göktuğ bizden önce bitirecek.
Zaman kalırsa ben bunu bitirince tekrar bir ev yaparım.
Yok öyle.
Bir de arkadaşlar ev bittikten sonra kiminki güzel olmuş diye oylama yapacağız. Hani ne de olsa bu bir yarışma. Nereye koyuyorsun ya? Bu yarışmanın sonucunu da siz cevaplayın istedik. Hani verin. O yüzden yorumda Göktuğ'un veya Galip'in evi daha güzel diye yazarsanız seviniriz. En azından hangimiz daha güzel yapmışız onu öğreniriz. Burada böyle. Şimdi odunları kıralım. Üstünü böyle yapmamak için değişik bir şey buldum. Normalde ben üstünü de böyle yapıyordum. Sonra dedim ki ya dedim üstünü böyle yapıyorum. Her tarafı aynı oluyor, ev sıkıcı oluyor. O yüzden 18.33. Daha çok var.
Abi bu ev bitirince ikinci bir ev yapabiliyor muyuz?
Ev bitince mi? Hayır, evin içini ve dışını güzelleştir. Yani dış dediğim et çevresi değil. Sadece evin içini ve dışını. Bu evin içine bir şey yaparken obsidyenleri kırabilirsin.
Hı.
Sadece evin içine.
Tamam.
Biz bunu hiç hesap etmedik. Şöyle. Eğer arkadaşlar hızlı yapı kapışmaları tutarsa şey yapacağım. Sürekli hızlı yapı kapışmaları çekebiliriz Göktuğ'la. Ama sürekli ev değil. Atıyorum bunda ev yaptıysak diğerinde balon yaparız. Hani maket balon. Diğerinde figüran yaparız. İstediğimiz bir şeyin maketini yaparız. Hani şey mesela bu Minecraft'ta kolluk falan var ya. Mesela altta kapı gözüküyor. Onun gibi büyük kapılar. Ya şu gözüken yeşil şeyin versiyonundan gibi şeyler yapabiliriz aslında. Evin iç güzelliğine ve dış güzelliğine önem verilecek. Küçük büyüğü fark etmez ama fazla küçük olmayacak.
Böyle minik bir şey de olmayacak. Ben kocaman yaparım, sen minicik yaparsın. Seninki hemen biter o zaman.
Evet.
Ya ben de öyle fazla minik bir şey yapmıyorum.
Benimki tam koleksiyonu yapacağım.
Yeni kapılar, yeni dekorasyonlar geldi. Onlara da ses geliyor. Allah Allah, odun duyunca yerler gözüküyor.
Öbür yürüyor.
Evet.
Emirhan da
Evet. 36 geçiyor. 50'de mi bitecekti?
Evet.
Evet. 45'te de bitebilir ya. Erken bitirdi. Sen bayağı erken bitirdin ama.
Yok bitmiyor ki.
Ha, daha bitmedi mi?
Sokak lambaları yapabiliyor muyuz?
Hı hı. Sadece evle ilgili şu an. Çevre düzenlemesi değil.
O zaman tamam.
Allah Allah. Bir an bug'a girdi. Şu an Göktürk'ün orayı merak ettim. Hani nasıl bir yer oldu diye. Aa, bura beni çok yavaşlattı. İçeri yapılan yaptığı tahtaları kırdım bütün.
İki tane üst üste olunca direkt tahta oluyor. Hani normal blok tahtadan oluyor. Kırınca da hepsi birden kırılıyor. O saçma ya. Yani tam biraz mantıklı ama saçma. Sıra evi yapmaya geldi şimdi.
Sen evi daha yapmadın mı?
Kabası bitti evin.
Hı.
Şu an camları takıyorum. Halı yerleri falan düşüreceğim. Halı falan yapacağım. 39-40 desek 10 dakikam kaldı. 5 dakikaya biter. Çabuk ol.
Tam benimki bitti. Ben şu an dekor yapıyorum.
Telefona klavye takıp da mı oynasam ki ya? Bunu bir deneyeyim aslında. Evet, şimdi dekorasyon yapıyoruz.
Ben şimdi
Şu dekorasyon yerine basalım. Şundan. Buraya ne koyalım?
aa, çok bir şey.
Şundan. Şundan. Şimdi. Şurada şu dursun. Klasik. Şurada şöyle şundan olsun. Şundan olsun. Şundan. Şöyle. Ortaladım mı tam? Tam ortaladım. Şimdi şundan ve şundan. Nerede o?
Şundan. Evet. Ya aradığımı bulamadım. Ha şundan. Bak onu koydum, onu aldım. Bir de yere halı. Şu renk olsun. Güzel olur.
Şöyle şu tane döşeyecektim.
Arkadaşlar her videoda diyorum, lütfen like atın, beğenin veya dislike atın ki nerede hata yaptığımızı bilelim. Çünkü hiç beğeni yok. Az bir beğeni var. Ve çok az abone var. 3 abone çok çok az. Hani Burak Oyun'da bile günde neredeyse. Ben YouTube'u kapatıp açıyorum. Burak Oyun'dan aboneler artıyor. Burak Oyun'da çok iyi bir kanal. İzlemenizi de tavsiye ederim. Ama hani şey, nasıl desem. Birazcık şey yapın yani, Android oyun oynuyorsanız yani sadece videolarımızı izlemeyin. Abone olun ki hani ne yaptığımızın, ne yapmaya çalıştığımızı herkes bilsin. Çünkü şöyle tamam. 43 geçiyor, 45'te bitsin. Tamam mı? Şimdi biter.
Şimdi biter mi?
Aynen, birazdan bitecek.
O zaman ben bunu buraya taşıyana kadar. Evet.
44. Son şeylerini yap.
Yani
Oyunun sesini kısacağım. Acayip çıkıyor ya.
Köpek sesleri geliyor lan. Hayvanları eziyet mi ediyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar size geliyor mu bilmiyorum ama köpek sesleri geliyor yani. Evet. Şu an video bitti. Evin dışı tamam. Evet. Şimdi Göktuğ hazır mısın?
Bir dakika abi, şunu bir halledeyim.
Tamam o zaman ben böyleyim. Hadi geleyim mi?
Dur abi, bu hayattaymış gel.
Ve geliyoruz.
Lan sen neden geliyorsun?
Burası benim evim. Göktuğ sen de benim evime git bak.
Tamam diyorum. Tek bir köpek orada ama neyse.
Arkadaşlar bura Göktuğ'un evi. Oğlum bura çok küçük lan.
Buranın abi koskocaman.
Hani ben orta boy dedim de burası.
Köpek beni takip ediyor, senin eve giriyor.
Evet bura böyle Göktuğ'un evi. Şöyle bir tur atıyoruz etrafında.
Aa, kafadan aynen. Oo.
Şimdi sıra benim evde.
Manyak güzel olmuş. Senin de bir tane köpeğin orada, eve hapsettim senin evine.
Benim evin etrafında dolaşıyoruz. Şimdi içine bakıyoruz.
Bir tane Burak eksik.
Niye kırdın orayı?
Kırmadım. Burak eksikti.
Beni kandırıyor ya.
Ay içeride kal.
Evet arkadaşlar bura benim ev. Orası da Göktuğ'un ev. Yorumlarınızda Göktuğ veya Galip diyerek bize söyleyin. Biz de ona göre hani değerlendirelim kimin kazandığını da. Burada apaçık ortada zaten şöyle baktığımız zaman.
Kim?
Bence ben. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Arkadaki Türk bayrağıyla da kusura bakmayın, çok kötü oldu farkındayım ama Türk bayrağı Türk bayrağıdır. Evlerimiz böyle. Ben buradaki benim evim, buradaki Göktuğ'un evi. Bugün bu kadar. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Cıp cıp.